Vallahi kendisi açtı da. Oğlum. Oğlum çıkamıyoruz. Ah, R'ye basamadım. Oğlum. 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 Oo. Oğlum. <coughs> Benim ben oraya girip bir şey bakacağım ya. Dur. Dur dur. Dur. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine yepyeni bir oyundayız. Ben oyuna başlarken bu arabayı seçtim. Klasik araba. Bu klasik arabayı seçmek istedim. Ve bugün Car Parking Multiplayer iki oynuyoruz. Cuma gün, yarın Cuma gününe kadar Traffic Racer videosu sıkar diye düşündüm ve yeni bir oyun paylaşmaya karar verdim ve bu da Car Parking Multiplayer iki arkadaşlar. Neden biri oynamadım? Çünkü ben Car Parking Multiplayer birden nefret ederim. Bence ikisi daha güzel. Dur bir yüklensin. Yani ben Car Parking Multiplayer birden nefret nefret ederim yani abi. Car Parking Multiplayer iki yükledim o yüzden. Bence Multiplayer iki daha güzel. Yani söyleyeyim, bence ikiyi indirin. Multiplayer ikiyi indirin. Şimdi evimizden çıktık. Dur abi, dur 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 dur. Oo, arabada hiperaktif çıktı ha. Evet. Trafik tam. Şöyle. Kırmızı ışıkta geçerse bu oyunda bir şey olmaz. İstediğimiz gibi. Şöyle. Geç. Geç. Geç abi. Dur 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 dur. Oğlum. Oğlum dur. Geri vites at. Bu. He, R'ye basmamışız abi. Ben ne diyorum, bu geri vites tuşu niye yok? R'ye basalım işte abi. Dur. Heh. D'ye yaptık. Dur abi. Aa bak, burada ne var? Harbiden burada ne var? Kendisi açtı böyle. Aa. Vallahi kendisi açtı da. Oğlum. Oğlum çıkamıyoruz. Ah, R'ye basamadım. Oğlum. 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 Oo. Oğlum. <coughs> Benim ben oraya girip bir şey bakacağım ya. Dur. Dur dur. Dur abi. Oradan bir şey bakmam gerek. Orada ne var acaba? Bak merak ettim şimdi bir anda açılınca. Tamamdır abi. Tamam. Umarım oraya bakabileceğim. Oo, araba. Arabanın hasarı çok. Daha oyuna başlar başlamaz ilk dakikadan araba gitti.
Arabayı satılığa koyacağım vallahi. Allah varsa alsın ya. Sürekli hasar alıyor bu. Dur yaptıralım mı bir? Bir yaptıralım bence arabayı, dur. Burası galiba tamirci arkadaşlar. Durun bir girelim, yaptıralım arabayı. Ben bu arabayı böyle kullanmam, yoksa satışa çıkarırım, yeni araba alırım. Ha, para yok. Vallahi araba böyle kaldı. Para yok. Yaptıramıyoruz da. Ee, en iyisi biz şuradan şöyle dönelim. Dönemedim. Dur abi. Heh. Şöyle. Dur. Heh, tamir ettirdik. Evet, arabanın önüne bakayım.
Giderken mayosunu giy.
Evet, tamir edilmiş. Bence böyle güzel oldu.
Şortu banyoda zaten.
Dur abi.
Bir de tişört.
Dur abi. Tamam.
Tişörtünü de koyarım.
Şöyle.
Bir de çantasını koyuyor.
Devam edelim abi. Dur. Dur dur abi.
Banyoda.
Tamam, kırmızıda geçebiliriz.
O çantaya suyunu da suyu koyuyorum.
Bu oyunda serbest. Aa dur bir dakika bir dakika. Burada ne var? Burada ne var? Bak, burası gizemli bir yol olabilir ha. Gizem, gizemlere de başlayalım mı? Belki bu oyunda da gizemler olabilir ha. Bak sanki burası azıcık gizemli yol ha. Bak burası mistik bir yer. Çok gizemli bir yola benziyor yani. Ben öyle benzettim. Dur abi dur. Ha, şöyle geçelim. Oo, nerelere geldi? Düğün mü var burada? Işıklar mışıklar.
O üstündeki şort tişörtünü
Düğün mü var böyle abi? Vallahi düğün mü var böyle?
gelir onları giy.
Dur abi dur. Oy.
Şortu banyoda zaten.
Ters düz takla, düşmanı akla. Boş boş durma, videoyu like'la yapıyor. Kral Şakir değil Necati gibi. Evet, siz de bu videoyu like'layın. Dur. Dur abi. Dur. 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 Dur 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 abi dur dur. Arkadaşlar bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Bir yüz abone olsun. Sonrası sonrası şu anlık önemli değil ama normal hayatta önemli tabii ki de. Sadece şu anlık önemli değil. Çünkü yüz abone olunca soru cevap videosu yapacağım. Eğer siz de sorularınızı yorumlara yazabilirsiniz de arabanın içine ettik. Arabayı satılış, satılığa koyacağım ben bugün akşam. İsteyen alsın. İsteyen, isteyen benim hesabımı bulsun, satılık araba diye görsün, arabası hayırlı uğurlu olsun. Bu araba artık benim değil. Bir dakika bir dakika, şehre nasıl dönebilirim geri? Vallahi burada tıkandım kaldım, şehre nasıl dönebilirim? Ha evet, şöyle şöyle döneceğiz. Oradan Şehire geleceğiz arkadaşlar. Dur. Şuradan da bir geçelim şöyle. Heh. Şuradan ilerleyeceğiz. Oradan yukarı çıkacağız. Ve oradan da şehire dönmüş olacağız arkadaşlar. Şuradan bir dönelim. Oo, oy oy oy. Dur abi, dur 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 dur. Şuradan bir geçelim. Şuradan dönüyoruz. Şuradan döndükten sonra dur abi. Heh. Dur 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 dur. Oğlum bir dakika, harbi nereden gideceğiz şehre? Ana. Vallahi kaldım ben. Vallahi billahi kaldım. Yani ne yapabilirim bilmiyorum. Şu anda bak sırf dolanıyorum ha. Şehire bir türlü geçemedim. Sırf dolanıyorum. Vallahi billahi sırf dolanıyorum. Oy o o o o dur. Oho. Bizim böyle olacaksa bu arabayla işimiz zor. Vallahi ben satılığa koyuyorum. Tofaş alırım daha iyi yani. Bu ne abi? Zaten Tofaş alacağım. Birazcık para biriktireyim, oyunda Tofaş alacağım. Tofaş'la bu araba bir değil ki. Tofaş daha iyi. Hem bu arabanın markasını bile bilmiyorum. Yani Bentley'ye benziyor ama tabii ki de Bentley değil. Bentley'nin eski arabaları da bu tarz oluyordu da. Bentley değil abi. Bu Bentley değil. Bentley değil yani. Sadece benziyor. Bentley değil bence. Ha abi başından beri niye çıkmadım? Buradan çıkabiliyormuşuz şehre ya. Abi ya. Neden? Başından beri neden? Dur. Dur abi. Dur. Ana vallahi başından beri çıkabiliyormuşuz burada. Vallahi şehre geldik. Abi biz baş, başından beri niye dinlemedik ya? Vallahi. Başından beri neden bu yoldan gitmedik? De evimizi nereden bulacağız abi? Şu an evimiz nerede ben bilmiyorum. Aa, aa arkadaşlar bakın taksi işareti var. Dur taksi çağıralım evimize gidelim abi. Bak olabilir. Taksi çağırıp evimize gidelim.
Videolar da aramadı demişti.
Şu taksi...
Televizyonda açmıyor.
Ne, ben taksi gelecek bizi alacak sandım. Biz mi taksici oluyoruz? Abi ben çok yanlış anlamışım ya. Biz taksici oluyoruz. Ben de bir an taksi gelecek bizi eve götürecek sandım. Vallahi Anladığımız şeye bak ya. Dur abi. Burada ne var? Oyuna başladığımdan beri buraya hiç bakmadım. He, mistik bir yol. O yokuş aşağı yokuş üstü. O bir şey diyeceğim de bu oyunun kamerası hiç iyi değil. Bu oyunun kamerasının azıcık geliştirilmesi gerek ya. <coughs> Yani bence. Durun. Abi hiçbir şey yok ya. Geri in. Bizim evimiz nerede? Evimiz. Harbi bizim ev nerede ya? Vallahi tıkandık kaldı. Bizim ev nerede? Ev. Dur. Şuradan bir döneyim. Şöyle. Oo, bir de arabayı tamir etmiştik. Yine hasar aldı. Arabanın önü gitti. Arabayı satıyorum. Zaten Tofa, bu oyunda Tofaş da var. To, Tofaş için gereken parayı biriktireceğim. Sonra Tofaş alacağım. Yani abi. Çünkü şey olması gerek yani. Ben bu arabayı istemiyorum. Ama diğerleri arasında Tofaş'ı alamadığım için Tofaş'tan sonra istediğim araba buydu. Ama istediğim araba da kötü çıktı. Ben şimdi müsait bir yere park edeceğim. Öyle de videoyu bitireceğim. Evet, ben şuraya park edeyim. Şöyle. Dur abi, şuradan şuradan bir şey yapalım. Şuradan bir park edelim. Dur abi, dur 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 abi, dur abi. Şuradan bir park edelim. Şuradan bir park edelim. Aa bir dakika, burası bizim ev. Vallahi burası bizim ev. Oğlum burası bizim ev. Buraya park edecekken evimizi bulduk oğlum. Bizim ev. Burası bizim ev. Vallahi billahi bizim ev. Hadi açıl kapı. Evinin sahibi geldi. Vallahi bizim ev. Evet vallahi. Park edecekken evimizi bulduk arkadaşlar. Gelen şansa bakın ha. Vallahi. O.
Görüşürüz paşam.
Aa, vallahi evimizi bulduk arkadaşlar. Vallahi billahi. Vallahi evimiz geldi. Ee, şu anda da gördüğünüz üzere. Dur abi, burada e, emoji diyor. Dur. Şimdi ben arabadan nasıl ineceğim? Bak yeni başladık ya oyuna, onu da bilmiyoruz. Yani şu an arabadan arabayı kilitledik. Tamam. Ama arabadan nasıl ineceğim? Arabanın içinde mi duruyoruz? Aa, arabamız kilitlendi. Dur abi. Dur. Tamam, kilitli kalsın araba.
Ha, şöyle. Tamam. Dur abi. Heh. Tamam abi. Şöyle. Harbiden arabadan nasıl iniliyor? Motoru kapattım. Arabayı kilitledim ama bilmiyorum. Durun arkadaşlar, bakıp geleyim. Nasıl iniliyor acaba? Arkadaşlar baktım ama arabadan inemiyormuşsunuz. Muşunuz oyunun sonuna gelince bile. O yüzden böyle bitireceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ben size ben basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.